Eğitim alması.
Sevgili seyirciler, ikinci el otomobil piyasası için yaz hareketli bir dönemdir. Satışlar genelde havaların ısınmasıyla birlikte artar. Peki bu yıl durum nasıl dersiniz?
Pazar günü yapacak bir şey bulamadıysanız otomobil hayalinize çanak tutalım. Bütçesine dikkat edenler 0 kilometre yerine ikinci el otomobilleri tercih ediyor. İkinci elde de doğru aracı bulmak için en iyi adres ikinci el otomobil pazarları. İşte Sefaköy'den fiyatlar.
Sıfırı ne kadar? Şu anda siz 29.300'e satıyorsunuz.
Sıfırı 55 milyar lira. Şu anda bu arabanın sıfırı 55 milyar lira. 2004 model 3 yaş altı. Fiyatı çok uygun.
7000 kilometrede sıfır sayılır. 23.750 YTL.
Evet. Sıfırı 28 milyar lira. 22 milyar lira kadar vereceğiz. Çift hava yastığı var, ABS var, klima var, yol bilgisayarı var, çelik jant, sis farı, stil paket deniliyor.
Bu seçenekler size pahalı geldiyse işte daha uygun fiyatlı otomobiller.
6250 YTL.
Evet.
Nasıl aracınız?
Vallahi aracım action ya, süper.
Action nasıl oluyor?
<laughs> Dört dörtlük yani.
İçeride biz maskeler görüyoruz.
Evet.
Maskeler fiyata dahil mi?
Dahil abi. Maskeler benden hediye.
Şu anki halı makyaj yok. Düz. Yani Orijinal bu araba.
orijinal. 6200 YTL evet. Ne kadara kadar iner pazarlıkla?
5800'e kadar düşerim.
Az iniyorsunuz fazla.
<laughs> Zaten batarım zaten.
Pazarlık var. Uyuyakalmışsınız.
Ne yapalım abi, erken geldik bir.
Ama uyuyarak da satılmıyor araba.
Satılırsa satılır, satılmasa ne yapalım?
İşte pazarın en devasa aracı.
Fiyatı da ilgi çekiyor. 24.750 YTL.
Evet, biraz indirime gittik. Dedik satış olsun, millet arabaya binsin. Biraz dedik iş yapalım. O yüzden öyle çıkardık, getirdik.
Peki bu aracı 24.750 YTL veren müşteri her yıl vergisine ne verecek?
Her yıl vergisine ne verecek? 1,5, 1,5, 3 milyar vergisine verecek.
Benzinde ne verecek?
Benzinde de artık gideceği yola göre.
Benzincinin kızıyla evlenmesi lazım.
Yoksa kullanamaz.
Kullanamaz abi.
Pazarda herkese göre bir seçenek var. Ama biz Show Haber izleyicileri için en ucuzunu bulduk.
Bir araba alana bir araba bedava.
Bir araba alana bir jip bedava.
Bir jip bedava. Biraz hasarlı ama olsun, yaptırırız onu. Yaptırıp öyle teslim edeceğiz. Ya iş yok, inanır mısın?
İşte burada bununla vakit geçiriyoruz.
Vakit geçiriyoruz.
Sevgili seyirciler, İstanbul Atatürk Havalimanı Dış Hatlar Terminali futbol şovuna sahne oldu. Londra'ya gitmek üzere Atatürk Havalimanı'nda bekleyen 3 İngiliz top cambazı yaptıkları şovla yolcuları kendilerine hayran bıraktı.
Dikkatleri üzerlerine çekmeleri için sadece bir futbol topu yeterli. Çünkü onlar futbol topuna adeta hükmederken yaptıkları hareketlerle görenleri kendilerine hayran bırakıyorlar. Londra'ya gitmek üzere Atatürk Havalimanı'nda uçaklarının kalkış saatini bekleyen 3 İngiliz top cambazı beklemekten sıkılınca işte bu renkli görüntüler çıktı ortaya.
I met an actor with a speedboat. He made crummy movies. Robert Maxwell had a